Karantina günlerinden herkese merhaba. Hepimiz evimizdeyiz. Kimimiz evde kitap okuyor, film izliyor. Kimimiz değişik hobilerle uğraşıyor. Kimimiz hafta içinde evden çalışıyor. Dolayısıyla bu dönemde hareket etme imkanımız azalıyor. Daha az hareket ediyoruz. Çünkü işe giderken, dışarı çıkarken veya işte öğlen çalışırken dışarı yemeğe giderken en azından bir hareketimiz var. Ama şu anda evde çok kısıtlı bir alanda yaşıyoruz. Ve bu durumda hareketsizliğin getirdiği yan etkilerden korunmamız lazım. Bu yan etkilerden korunmak için size ben bir egzersiz programı hazırladım. dört aşamadan oluşan. Bu dört aşamalı egzersiz programını uygularsanız bu süreç zarfında hareketsizliğin getirmiş olduğu bir takım sıkıntılardan kurtulabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş önce birinci aşamadan bahsedeyim. Birinci aşama egzersizlerimiz mobilite ve fleksibilite dediğimiz esneklik egzersizleri. İkinci aşama kardiyovasküler sistemimizi destekleyip nabzımızı arttıracak egzersizler. Üçüncü aşama genel e, kuvvetimizi arttıracak egzersizler. Dördüncü aşamada ise denge egzersizleri göstereceğim sizlere. Şimdi bu egzersizleri göstermeden önce egzersiz yapmamız bize neler sağlayacak? Önce onlardan bahsedeyim. Bir kere kemik sağlığımızı koruyacağız. Bu süre zarfında kaslarımızda oluşabilecek e, incelmeyi önleyecek, önleyeceğiz ve kas kuvvetimizi koruyacağız. Üçüncü olarak biraz nabzımızı arttırıp kardiyovasküler sistemimizi destekleyeceğiz ve insülin direncimizi kıracağız. Sonrasında kortizol hormonunu baskılayarak stres seviyemizi minimuma indireceğiz. Son olaraksa bugünlerde en çok ihtiyaç duyduğumuz sistemimiz bağışıklık sistemimiz. Bu bağışıklık sistemimizi harekete geçireceğiz. Nasıl harekete geçireceğiz? Yapılan çalışmalar vücuttaki antikor oranının egzersizlerin yüzde yirmi oranında arttırdığı, akyuvar hücrelerinin sayı ve fonksiyonlarını yükselttiğini söylüyor arkadaşlar. Aynı zamanda egzersizin kalp damar sistemimizin çalışmasına olumlu etkileri var. Bu da e, virüslerle ve bakterilerle mücadele eden hücrelerin kandan taşınmasını hızlandıracağı için bu anlamda etkili olacaktır.
Ne demiştik? Aşama aşama göstereceğiz demiştik. Birinci aşamada fleksibilite ve mobilite egzersizlerimiz var. Birinci egzersizimiz kedi deve egzersizi. Dört ayak pozisyonunda durarken kafamızı eğip kamburumuzu çıkarıyoruz. Bu şey, bunu yaparken nefes alıyoruz. Sonra başımızı yukarı doğru kaldırıp belimizi çukurlaştırıyoruz. Bunda da yine nefesimizi veriyoruz. Bu hareketi nefes alıp vererek yaparsak eğer hem stres seviyemizin azalmasını hem de daha iyi bir gevşeme genel olarak kaslarımızda ve eklemlerimizde sağlarız. İkinci hareketimiz aşağı bakan köpek pozisyonu. Yoga yapanlar bilir bunu. Bu pozisyonda e, yirmi otuz saniye bekliyoruz. Plank pozisyonundan V pozisyonuna, ters V pozisyonuna geliyoruz. Burada bir topuk aşağı bir topuk yukarı yapabiliriz bu hareketi yaparken. Bu hareketi beş altı tekrar yapmamızda fayda var. Yüzüstü kobra, yine dirseklerimizle tutuyoruz dirseklerimizi ve geriye doğru kalkıyoruz. Eğer bu hareket kolaysa ellerimizi koyarak yukarı doğru kendimizi kaldırıyoruz. Bu da hem ön grup fasyamızı, ön grup kaslarımızı gerecek, hem de omurgamızı geriye doğru hareket ettirecektir. Dördüncü egzersizimiz ise Samson Stretch. Bu da iliopsoas dediğimiz ön grup kaslarımızı gerecek. Hamle pozisyonunda bir ayağımız önde, diğer ayağımızın dizi yerde. Kendimizi geriye doğru alıp arkada olan bacağımızın iliopsoas kasını geriyoruz. Beşinci egzersizimiz uzun oturma pozisyonunda. Uzun oturma pozisyonunda ayaklarımızı uzatıyoruz ve omurgamızı iyice düzleştiriyoruz. Sonra önce kalçadan, sonra belden, sonra da sırttan ve boyundan öne doğru bükülüyoruz. Bunu yaparken kesinlikle ileriye doğru bir zorlayıcı bir şey değil bu. Sadece nefes alıp vererek iyice kaslarımızı esnetip rahat olduğumuz pozisyonda duruyoruz. Yani iyice ayağını tutamayanlar ayağını tutmaya çalışmasınlar. Sonra sırt üstü bir streç var. Piriformis kasımızı geriyoruz sırt üstü. Bacak bacak üzerine atıp e, oluşan üçgenden diğer ayağımızı çekiyoruz. Bu egzersiz kolay gelenler e, pigeon dediğimiz daha zor bir streç'i yapabilirler. Pigeon stretch'i de e, yine e, biliyorsunuz, yaparsınız. E, kedi deve hariç, kedi deveyi on on beş adet yapacağız. Diğer streçleri on beş yirmi saniye, dört veya altı tekrar yapabiliriz. İki, e, ikinci aşamada hedefimiz biraz nabzımızı arttırmak. Bunun için evinizde koşu bandınız ve bisikletiniz varsa bunu kullanabilirsiniz. Yanlış anlamayın. E, Hacı Sabancı'nın bisikletinden bahsetmiyorum arkadaşlar. O yüzden sakin olun. Ee, benim bahsettiğim bizim gibi insanların bindiği bisikletler. Ee, bununla beraber evinde koşu bandı ve bisiklet olmayanlar da ip atlayabilirler. elli tekrar, beş set. İp olmayanlar bir çizgi üzerinde ileri geri sıçrayabilirler. Yine elli tekrar, beş set. Bunu yapabilirsiniz nabzınızı arttırmak için. Eğer bu aşama size zor geliyor veya fitness seviyeniz yetersizse veya başka sağlık problemlerinizden dolayı bunu yapamıyorsanız direkt üçüncü aşamaya geçebilirsiniz. Üçüncü aşama egzersizlerimiz direkt e, genel kuvvet eksenli egzersizler. Hem kaslarımızın kuvvetini arttırmak hem de biraz enduransını arttırmak için. Birinci hareketimiz hepimizin bildiği şınav hareketi. Eğer şınav hareketi size zor geliyorsa dizler üzerinde şınav çekebilirsiniz. Şınav çekerken dikkat etmeniz gereken omzunuzun, dirseğinizin ve el bileğinizin aynı hizada ve aynı çizgide olması. İkinci hareketimiz triceps dips hareketi. Bu da yine bir sandalyede veya koltukta sağlam bir yerde, sağlam olsun çünkü öne doğru gelebilir, sakatlayabilirsiniz kendinizi. Bacaklarınız öndeyken hafifçe kendinizi aşağı doğru çekip sonra yukarı doğru itme hareketi bu. Burada da hareketin açısını kendi durumunuza göre belirleyin. Yani kendinizi çok fazla aşırı zorlamayın. Bu hareketi de on on beş tekrar yapabilirsiniz. Üçüncü hareketimiz tabii ki de squat. Squat candır. Hem alt beden kaslarımızı güçlendirir hem de postürümüzü daha düz bir postür edinmemizi sağlar. Squat'ı da yine on on beş tekrar yapabiliriz. Burada işte dizi geçsin mi geçmesin mi ayak bileğini o geyiklere girmeyeceğim arkadaşlar. Ee, konumuz o değil çünkü. Dördüncü hareket köprü. Kolay yapanlar e, dizler bükülü kalçayı kaldırabilirler. E, bunu, bunu kolay yapanlar tek ayak köprü yapabilirler. Beşinci hareketimiz ise plank hareketi. Plank hareketinde yine dirsekler üzerinde duruyoruz. Omzumuz ve dirseğimiz aynı hizada. Bunu e, otuz saniye yapabiliriz. Hiç yapamayanlar on beş saniye yapabilir. kırk beş ve bir dakikaya kadar çıkarabiliriz. Bunu da üç ile beş set arası, beş tekrar arası yapabiliriz. Üçüncü aşamadaki hareketleri eğer bitirir bitirmez bu döngüyü fazla dinlenmeden üç ile beş arası, üç ila beş arası tekrarlarsak nabzımızı da arttırmış oluruz ve dolayısıyla ikinci aşamadaki hedefimize de, ikinci aşamadaki egzersizlerin hedefine de ulaşmış oluruz. Ee, bu döngüyü yaparsak eğer fazla dinlenmeden üç, dört veya beş kere nabzımız da artar. Bu da e, size ekstra bir avantaj sağlar. Yani hem kuvvet hem nabız arttırmayı beraber yapmış olursunuz. Dördüncü ve son aşamamız ise denge egzersizi. Çünkü kaslarda eklemlerin o Refleks dengesi, yani refleks aktiviteleri bozuluyor. Denge bir de aynı zamanda beynimiz de denge organı. Bu gibi e, vücudumuzun değişik bölgelerini desteklemek için denge çalışmamız şart. E, sağ, sağ ayak üzerinde duruyoruz, tek ayak üzerinde yirmi veya otuz saniye. Sonra sol üzerinde duruyoruz yirmi otuz saniye. Bunu e, beşer kere tekrarlayabiliriz. Kolay yapanlar ayağının altına yastık koyabilirler. Eğer bu da kolaysa vücudu değişik pozisyonlara alıp pozisyonunu değiştirip bu hareketi de yapabilirler. E, biliyorum e, zor günler geçiriyoruz. Karantina günlerindeyiz. Ama e, bu dönemde virüsün yayılım hızını düşürmek için evlerde olmak zorundayız. Mutlaka evde kalalım ama hareket etmeyi de ihmal etmeyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.